Enlem faktörüne göre ekvator ile kutuplar arasında bazı özelliklerde değişme meydana gelir. Bu değişimlerin asıl nedeni dünyanın yuvarlak bir şekle sahip olmasıdır. Buna göre durumlarından hangileri enlemin etkisiyle ilgili değildir? Güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi yine ekvatordan kutuplara doğru enlemle açıkladığımız özellikler arasında yer almaktadır. Ekvatora daha dik açılarla, kutuplara daha eğik açılarla gelmektedir. Bitki türlerinde değişim olması yine ekvatordan kutuplara doğru sıcaklığın değişmesi, güneş ışınlarının geliş açısının değişmesine bağlı olarak bu tür bir duruma karşılık gelmektedir. Denizlerin kapladığı alanlarda değişme olması ki bu arkadaşlar ekvatordan kutuplara gidikçe enlemle açıklanamaz ki bunlar özellikle buzulların erimesi gibi durumlar ya da yükselme gibi durumlarla açıklanabilir ki karaların yükselmesiyle birlikte burada değişiklikler olabilir yeni kara alanlarının oluşmasıyla ki bu da yine bir e, özelliktir. O yüzden bunu açıklayamadık ama diğerlerini açıklayabiliriz enlem etkisiyle. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yalnız üç olarak ilgili değildir kısmında dikkate aldık. Yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi yerin yarıçapı ekvatorda kutup noktasına göre daha fazladır. Ki ekvatorda şişkin bir durum vardı ama kutuplardan basık bir durumdaydık. Dünyanın kendine özgü bu şekline geoid adını veriyorduk. Geoid kısımda baktığımızda yer çekimi farklılık gösteriyordu. Çünkü kutuplardan basık olduğu için yerin merkezine daha yakın, yer çekimi daha fazla, ekvatordan şişkin olduğu için ve burada yer çekimini daha az olarak alıyorduk. Dünyanın açısal hızı her yerde eşittir, aynıdır. Bunda farklı bir durum söz konusu olamaz. Çünkü bir dereceyi dikkate alırsak, yani her meridyen arasında bir derecelik fark var ve bir dereceyi birim zaman olarak dört dakikada geçiyoruz. O yüzden açısal hız değişmiyor. Gündüz süresi ise yıllık harekete bağlıdır. Bu dünyanın geoid şekline bağlı değildir. O yüzden burada e, yol açmıştır dediği için yalnız biri yer çekimini dikkate alırız. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Avrupalı gemicilerin bazıları Amerika'nın keşfinden önce sürekli batıya doğru giderlerse Hindistan'a varacaklarını düşünüyorlardı. Buna göre gemicilerin bu şekilde düşünmeleri dünya ile ilgili nasıl bir algıya sahip olduklarını gösterir. Ki ne yapıyorlar? Özellikle e, Avrupalı gemiciler sürekli batıya gidiyor, batıya gidiyor ve batıya gittiğinde tekrar bu küresel şeklinden dolayı dönerek Hindistan'a ulaşıyorlar. Bu da dünyanın küresel ya da yuvarlak bir şekle sahip olduğunu kanıtlar, bu algıyla açıklanabilir. Buna göre gemicilerin bu şekilde düşünmeleri dünya ile ilgili nasıl bir algıya sahip olduklarını gösterir.
Ki dünyanın sularla kaplı olduğu diyor. E, dünyadaki suları zaten görüyoruz ama tamam sularla kaplı değil. Karalar üzerinde zaten yaşıyoruz, kıtalar üzerinde. Dünyanın tek bir kıtaya sahip olduğunu ki özellik olarak baktığımızda e, Avrupa dışında da kıtaların olduğunu biliyorduk ama bazılarının bilinmediğini de söyleyebiliriz. Dünyanın yuvarlak olduğu algısı zaten çıkacaktır. Çünkü buradan başladım, döndüm, batıya gittim hep. Tekrar e, doğu kısmından geleceğim ya da çıktığım yere e, varmam gerekiyor. Hindistan'ın batı ülkesi olduğu ki böyle bir algı oluşmamıştır. Çünkü e, buradan döndükçe güneşin doğduğu yere doğru gidecektir. Doğu kısmına gidecektir. Hindistan'ın bir ada üzerinde kurulduğu yine e, baktığımızda böyle bir algı oluşmayacaktır. Çünkü Hindistan'ın nasıl bir yer olduğunu biliyoruz. Yani burada Amerika'nın keşfi olmadı ama diğer e, yerleri az çok biliyorlardı. Çünkü baharat, ipek gibi durumları orada dikkate alıyorduk. Nereden geldiklerini en azından e, biliniyordu. O yüzden doğru cevabımızın e, C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yerküre ekseni etrafındaki bir turunu yirmi dört saatte tamamlar. Aşağıdakilerden hangisi bu hareketin sonuçları arasında sayılamaz? Yani dünyanın günlük hareketinin sonuçları arasında sayılamaz diyor. Günlük sıcaklık farklarının ortaya çıkması, gün içerisindeki güneş ışınlarının değişmesi, sıcaklık değişince basınç da tabii değişiyor. Bunlar dünyanın günlük hareketiyle alakalı, günlük demiş bakın. Meltem rüzgarları yine gün içindeki bu sıcaklık ve basınca bağlı olarak meydana gelen rüzgarlardır. Bu da günlük hareket. Sürekli rüzgarların sapmaya uğraması, suyun yine akıntıların sapmaya uğraması dünyanın günlük hareketiyle de açıklanıyor. Yerel saat farklarının ortaya çıkması ki dünyanın günlük hareketine bağlı olarak yerel saat farkları ortaya çıkmaktadır. Muson rüzgarları ise yaz ve kış olarak ayırıyoruz. Yani dünyanın yıllık hareketiyle açıklanan bir özelliktir. Mevsimlere göre dağılış burada önemli sıcaklıkta, güneş ışınlarının geliş açısında. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Yukarıdaki tabloda hangi olayın nedenleri yanlış olarak verilmiştir? bir. Yönlerin oluşması günlük hareket ki güneş doğudan doğar, batıdan batar. Ana yönleri bu şekilde belirliyoruz. iki. Ekvatorda çizgisel hızın kutuptan fazla olması dünyanın kendine has geoid şekliyle açıklanıyor. Ee, ki e, yine küresel şekilde de dikkate alınabiliyor. Ne oluyor arkadaşlar? Ekvator daha geniş, kutuplar daha dar ki e, ne oluyor? Ekvatorda çizgisel hız daha fazla oluyordu çünkü ikisine de dönüş zamanı aynı yirmi dört saatti. Mevsimlerin oluşması yıllık harekete bağlıydı. Günlük sıcaklık farklarının ortaya çıkması günlük harekete bağlıydı. Eksen eğikliğine değil. Ki eksen eğikliğiyle birlikte e, yarım kürelerde farklı mevsimler yaşanıyordu. Gece gündüz süreleri değişiyordu. Bu gibi durumları dikkate alıyorduk. O yüzden burada yalnız dört yanlış olarak verilmiş. Yani doğru cevabımız C şıkkı oldu.
Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin sonucu değildir? Paralellerin çevre uzunluğunun eşit olmaması. Ki ne oluyor? Ekvatordaki daha geniş, kutuplardaki ve oraya doğru gittiğimizde daha dar nokta halini alıyor. Bunlar dünyanın şekliyle açıklanıyor. Meridyenler arası mesafenin eşit olmaması yine dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru iki meridyen arasının daralması ile açıklanıyor. Gece ile gündüz sürelerinin eşit olmaması bu dünyanın şekliyle açıklanmıyor. Dünyanın şekliyle bir tarafın aydınlık, bir tarafın karanlık olması açıklanır. Gece ve gündüz sürelerinin eşit olmaması, yıl içerisinde değişikliğe uğraması eksen eğikliğiyle yıllık hareketin sonucudur. Yer çekiminin ekvator ve kutuplarda eşit olmaması yine dünyanın şekli. Çizgisel hızın her yerde eşit olmaması dünyanın şekli ve bununla birlikte günlük hareket ile açıklıyoruz. Tabii dünyanın şekli de bunda etkili. Çünkü ekvator daha geniş, kutuplar daha dar bir kısımda değerlendirdiğimiz paraleller oluyordu. O yüzden doğru cevabımızın burada C şıkkı olduğunu ve eksen eğikliğiyle yıllık harekete bağlı olduğunu söyleyelim. Diğerleri dünyanın şekliyle bir şekilde açıklanan özelliklerdir. Aşağıdakilerden hangisi diğer dördünün nedenidir? Kıyılarda meltem rüzgarlarının oluşması. Meltem rüzgarları günlük harekete bağlı olarak oluşur. Doğu ile batı meridyenler arası belli bir yerel saat farkının olması dünyanın günlük hareketine bağlıdır. otuz derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç kuşaklarının oluşması, yine altmış derece enlemlerinde dinamik alçak basınç kuşaklarının oluşması dünyanın günlük hareketine bağlıdır. Dinamik dediğimizde hareket akla gelir. Dünyanın ekseni etrafında hareket etmesi, yani yukarıdaki üç özelliğimiz ve E şıkkında okyanus akıntılarında halkaların meydana gelmesi, rüzgarlarda sapmaların meydana gelmesi yine dünyanın günlük hareketi, yani eksen hareketi ile açıklanan durumlardır. Diğer dördünün sebebi olarak bunu aldık. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangileri dünyanın şeklinden kaynaklanan sonuçlardan değildir? Çizgisel hızın kutuplara gittikçe azalması yine dünyanın şekliyle açıkladığımız bir durumdu ki kutuplara doğru paralellerin daralması bunun sebepleri arasında da sayılıyordu. Harita çiziminde hataların meydana gelmesi, o küresel şekli düzleme aktarırken hataların olduğunu biliyoruz. Bu da yine dünyanın şekliyle alakalı. Sürekli rüzgarların yönlerinde sapmaların olması günlük hareket, eksen hareketiyle açıklanan bir durumdur. O zaman bu günlük hareket olduğu için diğerleri dünyanın şekliyle açıklanıyor. O yüzden de doğru cevabımızın yalnız üç, yani B şıkkı olduğu söylenebilir. Diğer ikisi dünyanın şekliyle açıkladığımız noktalardı.
Dünyanın küresel şekle sahip olması aşağıdakilerden hangisini etkilemez? Paralellerin farklı uzunluklarda olmasını etkiliyor ki ekvatorda daha geniş, kutuplara doğru daralıyordu. Paralel uzunlukları ve en son nokta halini alıyordu. Bu dünyanın şekliyle, küresel şekliyle açıklanıyor. Güneş ışınlarının geliş açısını yine bununla açıklayabiliyoruz. Tabi bu hem dünyanın şekli, hem dünyanın e, günlük hareketi, hem dünyanın yıllık hareketine göre değişebilir. Tabi orada cümleler önemlidir. İşte yıl içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı derse yıllık. Gün içinde güneş ışınlarının geliş açısı değişir derse günlük. Ekvatordan kutuplara doğru kullanırsa bu dünyanın şekliyle açıklanıyor. İklimleri etkiliyor. Bir günün yirmi dört saat olmasını diyor ki bu günlük hareket dediğimiz kısımda açıklanıyor. Dünyanın şeklinden dolayı yirmi dört saat değil, o boyutuyla alakalı bir özellik. O yüzden bunu alamadık. Şafak ve grup, yani doğuş ve batış sürelerini yine etkileyen faktörler arasında sayılıyor dünyanın şekli. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Coğrafya öğretmeni derste aşağıdaki şekli tahtaya çizerek sınıfa bazı sorular yöneltmiştir. Bu bölgelerin hangisinde güneş ışınları yatay düzlemde öğle vakti Nisan ayında dik açıyla gelebilir? Birinci kısımda bunu söylemişiz. İkinci kısımda bölgelerin hangisinde güneş hiçbir zaman dik açıyla gelmez? Üçüncüye baktığımızda hangi bölgede cisimlerin Kasım ayında öğle vakti gölgesi oluşmayabilir? Buna göre soruların doğru cevaplarını aşağıdakilerin hangisinde verildiğini bulalım. Şimdi bir, özellik olarak baktığımızda bu bölgelerden hangisinde diyor güneş ışınları yatay düzlemde öğle vakti Nisan ayında dik açıyla gelebilir. Şimdi ekvatora yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de dik geliyor ki buna bağlı olarak da tabii ki biz Nisan ayında ilkbahar mevsimi yaşadığımız için e, kuzeye e, daha dik açılarla gelmeye başlayacaktır. Ekvatorun kuzeyine daha dik açılarla gelmeye başlayacaktır Nisan ayı içerisinde. E, ki Haziran'da da nereye geliyor? Yengeç dönencesine dik geliyor. Yani buraya giderken Nisan ayında şu aralığa daha dik açılarla gelebilir. O zaman bir numaralı öncülümüzde A'yı almamız gerekiyor. İkiye baktık. Bölgelerin hangisinde güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmez? Dönencelerin dışına çıkmam lazım. yirmi üç yirmi yedilerin dışına çıktığımda bunun C merkezi C alanı olduğunu söylemem mümkündür. Diğer özelliğimize bakarsak hangi bölgede cisimlerin Kasım ayında öğle vakti gölgesi oluşmayabilir? Ki Kasım ayında arkadaşlar güneş ışınları güney yarımküreye daha dik açıyla geliyor ki burada Oğlak dönencesi var. O yüzden B şıkkı ya da B alanı bizim üç numaralı öncülde dikkate aldığımız nokta olacaktır. O yüzden de doğru cevabımızın burada C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Meltem rüzgarlarının oluşmasına neden olan günlük sıcaklık farkı aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Meltem rüzgarları gün içerisindeki sıcaklık farkı, buna bağlı olarak basınç farkından kaynaklanan rüzgarlardır. Deniz ve kara meltemi, dağ ve vadi meltemi olmak üzere kendi arasında da ayrılmaktadır. Buna göre dünyanın günlük yani eksen hareketine bağlı olarak gerçekleşen, oluşan bir rüzgardır meltem rüzgarları. O yüzden de doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yerküre kendi ekseni etrafında dönerken bir takım sonuçlar ortaya çıkar. Aşağıdakilerden hangisi bu sonuçlar arasında sayılamaz? Gün içerisinde bir bölgede sıcaklığın değişmesi kendi ekseni yani günlük hareket, bakın gün demiş, günlük harekete bağlıdır. Gece ve gündüzün birbirini takip etmesi dünyanın eksen hareketi, günlük hareket. otuz ve altmış derece enlemlerinde dinamik basınçların oluşması günlük hareket. Kıyılarda meltem rüzgarları ki meltem rüzgarı günlük harekete bağlıydı. Ekvatordan kutuplara doğru sıcaklığın azalması dünyanın şekliyle açıklanan bir durumdur. Ki dünyanın şeklinden dolayı ekvatora daha dik gelen güneş ışınları kutuplara daha eğik açıyla gelmektedir. Bu da ekvatorun daha sıcak, kutupların daha soğuk olmasını sağlayan faktörlerden birisidir. O yüzden dünyanın şeklini aldığımız için, diğerleri de dünyanın eksen ya da günlük hareketi olduğu için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi dünya üzerinde çizildiği varsayılan meridyenlerin arasındaki uzaklık ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalmakta ve kutup noktalarında meridyenler birleşmektedir. Bu bilgi aşağıdakilerden hangisinin ispatı için ya da ispatlamak için kullanılabilir? Bu arkadaşlar dünyanın küresel şekle sahip olduğunu ispatlamak için kullanılabilir. Çünkü dünya küresel bir şekle sahip olduğu için küreden ya da küre şeklinden dolayı kutuplara doğru iki meridyen arası giderek daralmaktadır. Ve ekvatorda en geniş olmaktadır. Bu dünyanın küresel şekliyle dünyanın şekliyle açıklanan bir durumdur. Meridyenler arası sabit bir zaman farkının olduğunu ki burada hem çizgisel hız hem de bu mesafenin kutuplara doğru azalmasıyla açıklıyoruz. Yani burada çizgisel hızı da dikkate almamız gerekiyor. Dünyanın batıdan doğuya doğru döndüğü ki batıdan doğuya doğru döndüğü için doğuda yerel saat daha ileri oluyor. Yani bu dünyanın şekliyle açıklanan bir durum ya da verilen durumu e, ispatlamak için kullanılacak bir şey değildir. Dünyanın kutuplardan basık olduğu, ekvatordan şişkin olduğunu yerçekimi yarıçaplarla açıklıyorduk. Dünyanın yirmi dört saatte kendi ekseni etrafında bir tur attığını yine dünyanın boyutlarıyla alakalı bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu.